Bugün Körfez dönüşü tabii ki iş dünyasının Körfez temaslarını konuşacağız. Inventera Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Burak Pehlivan bizlerle. Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınızın tozuyla geldiniz aslında. Ee, şimdi merak ediyoruz tabii ki Körfez temasları nasıl geçti? Bir bilen bir gören olarak sizin gözlemleriniz neler?
Tabii üç günlük e, Cumhurbaşkanımızın e, Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsayan gezisi hakikaten beklentilerin de ötesinde somut sonuçlarla çok güzel, çok başarılı bir şekilde e, icra edildi. E, her üç ülkede de e, hem iş insanları heyetimiz hem katılımcılar hakikaten e, çok e, iyi bir biçimde ağırlanıldı ve çok güzel iş temaslarında bulunuldu. Zaten basına da yansıdı gezinin e, sonuçları itibariyle her üç ülkede de e, güzel sonuçlar alınan iki yüz iş insanımızın katıldığı çok başarılı üç iş forumu e, gerçekleştirilmiş oldu.
Biraz geri dönüşler noktası tabii önemli. Sizin sektörünüz ağırlıklı enerji ama tabii enerji şirketi haricinde de Ukrayna kanadında da farklı noktalarda işte dernek başkanlıklarınız vesaire. Biz daha önce sizinle Ukrayna tarafında da çok önemli röportajlar yapmıştık savaş sonrası özellikle.
Evet.
Dolayısıyla biraz tabii ben enerjiye gelmeden önce bu ortamda biraz hani bu konjonktürde ve coğrafyanın şu anki şartlarında bu büyük yatırımların Türkiye'ye gelmesini nasıl okuyorsunuz? Biraz iş insanı gözünden bunu merak ediyorum.
Tabii Merve Hanım, artık ikili ilişkiler dünyanın genelindeki ilişkilerle, üçlü ilişkilerle de çok alakalı.
Hı hı.
Körfez ülkelerini biliyorsunuz iki bin on dört senesinden itibaren düşen petrol fiyatları ve hidrokarbon fiyatları, doğalgaz da buna bağlı olarak e, bütçelerinde önemli açıklar veriyorlardı. Ancak özellikle Rusya-Ukrayna savaşının başlaması ve dünyada tekrar hidrokarbon fiyatlarının yukarı çıkması, kendi aralarındaki sorunları çözmeleriyle beraber çok ciddi kaynaklar elde ettiler. Fakat bu her zaman olmayacak. Yani dünya yavaş yavaş e, bazı ülkelerde çok hızlı bir şekilde küresel ısınmaya ve e, iklim değişikliğine bağlı olarak hidrokarbon kaynaklarından uzaklaşmaya çalışıyor. Karbon ayak izi azaltılmaya çalışıyor. Dolayısıyla Körfez'de de şu an şöyle bir trend ortaya çıkıyor. E, kendi ülkelerinde ve başka ülkelerde yenilenebilir enerji yatırımlarına, karbon ayak izini, karbon salınımını azaltan yatırımlara da ilgi ve alaka var. Ve bunları üreten, e, bu yatırımlarda kullanacak üretilen teknolojileri kendi ülkelerine getirmek noktasında da beklentileri var. Bu anlamda biliyorsunuz Türkiye çok başarılı bir ülke. Avrupa'da, yalnız Avrupa'da değil, dünyada önde gelen bir ülke. Hem güneş olsun hem rüzgar olsun hem bunlara e, bu yatırımları yapmaya dönük olarak ekipman üretiminde e, güçlü bir ülke. Dolayısıyla Türkiye ile bu anlamda da enerjide sadece klasik anlamda hidrokarbon kaynaklı enerjilerde değil, yenilenebilir enerji kaynaklarında ve yenilenebilir enerji yatırımlarında da Körfez iş insanları, Körfez ülkeleri yatırımlara, işbirliğine çok sıcak bakıyorlar.
Ee, burada mesela bunu biraz açalım. Ben merak ediyorum çünkü hep böyle konuşuluyor ama gerçekten bakış açıları nasıl? Ee, yani işte petrolün geleceği noktasında ne öngörüyorlar?
En büyük kaynakları bu. E, bu kaynakların işte belki elli yıl sonra nereye evrileceğini ya da buradan gelen parayı nasıl kullanmak istiyorlar? Biraz böyle Körfez'deki yatırımcı gözünden de anlatabilir misiniz? Mesela önemli bir şey söylediniz. Hani petrol, biz de hep konuşuyoruz. İşte petrolün rolü azalacak, yenilenebilir enerjinin rolü artacak. Bunu biz görürüz, görmeyiz ya da çok hızlı gelişir, belli olmaz ama mesela e, Körfez e, sermayesi buna nasıl bakıyor gerçekten?
Şimdi şunu bir kez adını koymamız lazım. Hala petrol, doğalgaz çok önemli enerji kaynakları ve ülkelere çok ciddi kaynak sağlıyorlar.
Evet.
Suudi Aramco dünya tarihinin en büyük karını geçtiğimiz sene elde etti.
Evet.
Dolayısıyla petrol ve doğalgaz kaynaklı bu ülkeler gelirlerini elde etmeye devam edecekler. Bugün Katar dünyanın en büyük L N G ihracatçısı.
Evet.
Suudi Arabistan dünyanın en büyük ikinci üreticisi, dünyanın en büyük ham petrolü, dünyanın en büyük petrol ihracatçısı. Dolayısıyla zaten bu ülkeler bu, bu kaynaklardan elde ettikleri gelirleri yatırım fonlarında, ülke varlık fonlarında e, toplamaya devam ediyorlar. Bununla zaten yatırımlarını yapıyorlar. İkincisi, bu yaptıkları yatırımlara da diversifike ediyorlar. Yani farklı alanlara çeşitlendiriyorlar. Hem kendi ülke içlerinde hem ülke dışında. Nüfusları da büyüyor. Bugün Suudi Arabistan nüfusu otuz altı milyona geldi. Dolayısıyla kendi ülkesi içerisinde imalat yapmak ciddi bir pazar meydana getirdi. Körfez'e üç ülke olarak bakarsak ki Kuveyt ve Bahreyn de var ama veya Umman da var aşağıda ama bu gezinin itibariyle baktığımızda elli milyonluk bir nüfustan artık söz eder hale geldik. Ve bu nüfus daha da artacak. Dolayısıyla bu ülkeler sadece enerji anlamında e, diversifike etmiyorlar e, üretimlerini ve ihracat yapılarını. Aynı zamanda kendi ülkelerinde imalat sanayini de geliştirmeye çalışıyorlar. Hı hı. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsunuz dünyanın on birinci büyük ihracatçısı. Serbest bölgeler vasıtasıyla ciddi anlamda bir sanayi altyapısı da özellikle Dubai bölgesinde, e, Dubai Emirliği'ne ulaşmış durumda. Bu anlamda Suudi Arabistan'ın da böyle bir trend sergilediğini söyleyebiliriz. OPEC üzerinden yine kendi imkanlarıyla mutlaka petrolün ve doğalgazın devam, uzun yıllarda devam edecektir. Kimse öyle bir günde iki günde böyle bir devrim beklemiyor zaten.
Tabii.
Ee, oradan elde ettikleri geliri maksimize etmeye çalışıyorlar. Ee, hem üretim ve fiyat dengesini e, tutturarak ama bunu yaparken de zaten gitgide onların da e, hem özel sektörde hem devlet konumunda e, kadroları da daha da yetkinleşiyor. Hı hı. Hem de diğer fırsatları da değerlendirmek için e, işte Türkiye ile e, ve kendi dost gördükleri ülkelerle işbirliklerini sıkılaştırmaya çalışıyorlar.
Şimdi Suudi Arabistan ve Katar tarafından bir rakam telaffuz edilmedi. Tabii bu ülkelerle, yani mesela Katar'ı çok e, işin içine katmıyoruz. Çünkü niye? Zaten Katar'la çok e, iyi ticari ilişkilerimiz var, siyasi ilişkilerimiz var ama mesela Suudi Arabistan'dan bir rakam telaffuz edilmedi. Ama Birleşik Arap Emirlikleri e, tarafında elli nokta yedi milyar dolarlık bir rakam açıklandı. Sizce Suudi Arabistan ve e, Birleşik Arap Emirlikleri, özellikle tabii e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ayrıca sormak istiyorum rakam telaffuz edildiği için. Bu anlaşmaların en önemli kısmı nedir size göre?
Şimdi e, Merve Hanım, bir nokta yedi trilyon, bir nokta bir trilyon yedi yüz elli milyar dolarlık bu üç ülkenin toplamda bir e, ekonomik büyüklüğü var. Yine bir nokta yedi trilyon dolarlık da bir dış ticaret hacmi var. Baktığımızda geçen sene Türkiye'nin e, bu üç ülke ihracatı sekiz nokta üç milyar dolar olmuş. Yani toplam Türkiye'nin ihracatı iki yüz altmış beş milyar dolar kabul edersek E, yüzde üçü civarında bir pay.
Küçük bir pay. Evet.
Onların ithalatı açısından baktığımızda yüzde iki bile değil. Niye? E, biliyorsunuz belli soğukluklar girdi, e, belli sıkıntılar da vardı.
Hı hı.
Yani ihracatımız, e, dış ticaretimiz bu ülkelerle olması gerektiğinin çok az altında. Çok çok hızlı. Yani iki hatta üç haneli ihracat artışları yaşayacağız e, Suudi Arabistan'da. E, hakeza e, Birleşik Arap Emirlikleri ile Katar'la da ihracatımız, e, dış ticaretimiz çok olumlu manada gidiyor. Biraz önce zikrettiğiniz gibi Katar'la çok böyle işte basına yansıyacak çok büyük anlaşmaların olmasının temel nedenlerinden biri zaten Katar'la uzun yıllardır hı hı. bu anlaşmaların e, zamana yayılarak gitmesi. Suudi Arabistan'la ise savunma sanayinde Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük savunma, tek kalemdeki en büyük savunma sanayi anlaşması yapıldı.
Baykar'ın yaptığı.
Suudi Arabistan e, tabii yani Baykar dünyanın kendi alanında bir numaralı ihracatçısı haline geldi. E, biz bunu Ukrayna'da da gördük, farklı ülkelerde de gördük. Hakikaten e, hava harp veya normal harp literatürünü dünyada değiştirecek noktada e, başarılar e, icra etti. Türk savunma sanayinin e, birçok oyuncusuyla beraber e, teknolojik manada e, benzer ülkelerin ürünlerine göre çok ciddi rekabetçi olduklarını görüyoruz, duyuyoruz. Ve bunun noktasında diğer bölge ülkelerinde başka anlaşmalar da yapıldı. Dolayısıyla altyapı olsun, enerji olsun, teknoloji olsun, bankacılık, finans olsun, e, turizm olsun, e, çok sayıda anlaşmanın imzalandığı, e, tabii basına yansıyanlar daha ziyade kamunun birbirleri arasında yaptığı anlaşmalar ama orada unutmayalım iki yüz Türk iş insanımız vardı.
Evet.
Bunların muhatapları vardı gerek Katar'da, gerek Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve gerekse Suudi Arabistan'da. Dolayısıyla basına yansımayan, o büyük fotoğrafın içerisine girmeyen de çok sayıda anlaşma oldu ya da o anlaşmaların zemini hazırlandı, ortamı hazırlandı. Dolayısıyla hem iş dünyamız açısından da aynı şekilde söyleyebiliriz. Oldukça başarılı bir e, seyahatin gerçekleştiğini e, somut verilerle ifade etmemiz mümkün.
E, Sizin alanınızda e, tabii ki bu işbirlikleri de çok önemli. Biz son dönemde yenile, yenilenebilir enerjiyi ağırlıklı konuşmaya başladık Türk şirketlerin yatırımları noktasında. Siz neler yapıyorsunuz?
E, yenilenebilir enerji sektöründe bizim ağırlıklı yatırımlarımız Ukrayna'da.
Hı hı.
E, ancak e, yine Körfez'e dönecek olursak yenilenebilir enerji noktasında, yani Ukrayna'da dahi hem Suud yatırımcıların hem Katarlı yatırımcıların, devlet şirketlerinin ciddi alımları olmuştu savaş öncesinde. Dolayısıyla ben önümüzdeki dönem içerisinde e, Türkiye'de ciddi alımlar, özellikle yenilenebilir enerji sektöründe e, Körfez yatırımcılarının ciddi alımlar yapacağını, yeni yatırımlar da olacaktır ama mevcut tesisler üzerinden de ciddi alımlar yapacağını öngörebiliyoruz.
Mesela hangi alanlarda özellikle?
Ee, özellikle rüzgar ve güneş santralleri satın alımları gerçekleşecektir.
E, işbirlikleri noktasında, yani Türk şirketlerle ortaklıklar noktasında mı?
Ee, şöyle, e, tabii Körfez'de bir sekiz nokta üç milyar dolarlık bir ihracattan söz ettik ama yani Körfez ülkelerinin sadece Aldıkları malla değerlendirmemek lazım.
Hı hı.
Bir kez Türkiye'de evet, yani bunu değerlendirmek lazım.
Öyle bir <laughs> öyle bir algı var ya, sanki böyle yatırım gelecek deyince.
Yani özellikle inşaat sektörü yok, o zaten dış ticaretimiz gayet güzel gidecek. Hı hı. Ama inşaat sektöründe Türk müteahhitlerimizin dünyada en çok iş aldıkları e, ilk e, on ülkenin e, üçü bu saydığımız ülkeler. Katar'ın her ne kadar e, Avrupa Fut- Dünya Futbol Şampiyonası'nın tamamlamasıyla beraber bazı altyapı yatırımlarında yavaşlama meydana gelse de Suudi Arabistan ve yine e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, yüksek e, enerji kaynaklarından gel, elde ettikleri gelirler, hakeza Katar'ın bu anlamda altyapı e, yatırımları devam ediyor. Bu devam edecek. Turizm tarafında çok ciddi bu ülkelerden yüksek katma değerli, e, iyi para harcayan diyelim, ülkemize döviz girdisi sağlayan turistler geldiğini e, biliyoruz. Yine emlak sektöründe e, alımlar devam edecek. Bunun dışında e, yine üçüncü ülkeleri de kapsayacak ortak imalat yatırımlarının e, beraber hareket etmenin e, Gezi'de e, gördüğümüz havadan e, ortaya çıkacağını söylememiz yanlış olmayacaktır.
Türkiye'deki e, büyümeyi nasıl görüyorsunuz? Peki biraz e, içeriden de bakıldığında enerji anlamında bu işbirlikleri, çünkü aslında e, büyümeyle, özellikle son birkaç yılda bu yenilenebilir enerjideki ciddi büyümeyle birlikte e, çok hızlı bir geri dönüş oldu. E, Burada öngörünüz nedir gelecek döneme dair?
Yani şöyle söyleyelim, şunu çok net söyleyelim. Türkiye yenilenebilir enerji yatırımları konusunda dünyada örnek ülkelerden biri haline geldi.
Hı hı.
Gerek verilen teşvikler, gerek sanayicimizin, gerek iş insanımızın dinamizmiyle beraber bu yaşandı, yaşanıyor. Ama bununla sınırlı kalmadık. Türkiye bugün yenilenebilir enerji sektörüne, yatırımlara ürün sağlayan bölgemizdeki en önemli oyuncularından biri. Hindistan'la Polonya arasındaki coğrafyada her türlü ürün grubunu rekabetçi olarak üretebilen ve bunu satabilen, ihraç edebilen tek ülke olma özelliğine sahip. Dolayısıyla Türkiye'de önümüzdeki dönemde özellikle enerji ve elektrik altyapısına dönük olarak imalat sanayinde çok daha da büyüyen, daha da hızlanan, zaten çok hızlı gidiyoruz, bir alan olacaktır.
Hı hı.
Yine bu firmalarımızın Körfez tarafından davet edildiğini, orada beraber ortak yatırımlar yapılması istendiğini de görüyoruz. Dolayısıyla hem Türkiye'de yenilenebilir enerji yatırımları devam edecek, yabancı sermaye ve mevcutta yine çatı üstü, yani özellikle fabrikaların üzerindeki e, uygulamaların da arttığını göreceğiz. Türkiye, Türk sanayisi karbon ayak izinin azaltılması noktasında ciddi yatırımlar yapacak. Ama dediğim gibi bu yatırımları yapmakla e, sınırlı kalmayacak. Bu yatırımları yapan üçüncü ülkelere, diğer ülkelere de ihracat yapacak.
Çok teşekkür ederim Burak Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerlendirmeleriniz için, geldiğiniz için ayrıca çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Burak Pehlivan'ı ağırladık. Kendisi Cumhurbaşkanı ile birlikte Körfez turuna çıkan iş heyetiyle birlikte olan isimdi. Ayağının tozuyla hem oradaki temasları hem de enerji sektöründeki yeni işbirliklerini anlattı. Böylece enerji hattını kapatacağız. Kısa bir reklam arası, saat başında buradayız.